İşte Karadeniz, işte Trabzon. Nasılmış? Trabzonlar şimdiden şampiyonluk kutlaması çalışmalarına başladılar. Umarım herhangi bir aksilik olmaz. Hayırlısıyla kupalarını alırlar diye düşünüyorum. Artık çok özledik şampiyonluğu. Çok yıllar oldu. Şuradan bana kızmadan şuradan ben bir kaçayım kimse beni görmeden. <laughs> Şuradan da karşıdan. Görüyor musunuz Ayasofya Müzesi'ni? Evet. Burada en çok beğendiğim yer burası. Şu belediyeden gelirlerse beni tutuklamaya diyeceğim ki her şey benim, <laughs> her şey izleyiciler için. Yani benim kendime için bir şey yapıyorsam namerdim. Agalarım. <laughs> Şöyle bakın arkadaşlar. Yuppi. Umarım akşama Karadeniz T V'ye çıkmam. O Trabzon, Trabzon'da olsun. Süper.